Cumhurbaşkanı sıfatı taşıyan birisinin halk iradesine saygısızlık ettiği son 23 Nisan olacak. Bu meclis 5 yıldır hiç olmadığı kadar itibarsızlaştırmaya çalışıldı. Bir sülale devrine son veren meclisin içini boşaltmaya, yeniden bir sülale iktidarı kurmaya çalıştınız. Asla unutmayacağız. Sülale devrinde 50 binden fazla insanımız enkaz altında can verdi. İnsanlar enkaz altında can derdindeyken siz onlara kendi selalarını dinletip utanmadan çadır satıp para kazanmaya çalışan bir iktidar olarak hatırlanacaksınız. Geride kalan 21 yılda çok acılar çektik. İşsiz kaldık, aç kaldık, göçük altında kaldık, öldük ama teslim olmadık. Bu halk direndi. İnadım inat dedi. İşgalciye, krala, padişaha nasıl direnilirse öyle direndi ve teslim olmadı. İşte bu teslim olmayanlar adına, halk adına buradan Tayyip Erdoğan'a seslenmek istiyorum. Senin devri iktidarın bitiyor. Senin devrin bitiyor. Çünkü bu halk birbirini seviyor. Çünkü bu halk birbirini düşman olarak görmüyor, size karşı birleşiyor. Bu halk kalacak, siz gideceksiniz. Meclis kalacak, tek adam rejimi son bulacak. Gideceksiniz ama iki elimiz yakanızda olacak. İktidar döneminde yitirdiğimiz 35 bin işçi için, yitirdiğimiz tüm canlar için, hem özgürlüğüne hem yaşamına kastettiğiniz kadınlar için, tarikatların, cemaatlerin karanlığına kurban edilen gençlerimiz, Enes Karalarımız için, tutsak edilen arkadaşlarımız için, özgürlüklerimiz için, emeğimiz için iki elimiz yakanızda olacak ve mutlaka hesaplaşacağız. Sevgili yurttaşlar, kardeşlerim, sizlere sesleniyorum. Ülkemizde çocuklar yatağa aç giriyorken, boş beslenme çantasıyla okula gidiyorken, vakıflarda istismara uğruyorken 23 Nisanlarda neşe dolamıyoruz. Acıyla doluyoruz, öfkeyle doluyoruz, kahroluyoruz. O yüzden hep beraber en güçlü yanıtı vereceğimize inanıyoruz. Sülale devrini bitirecek yeni bir dönemi hep beraber başlatacağız. Bugün bu kürsüden çocukları için endişelenen anne babalara, torunlarına harçlık veremeyen dedelere, ninelere, yeğenini düşüren teyzelere, amcalara, kardeşlerini canından çok seven kardeşlerime sesleniyorum. Korkmayın, biz kazanacağız. Biz kazanacağız. İşçiler evlerine sağ salim dönebilsinler. Elleri kolları dolu kapıdan girebilsinler. Çocuklarına sarılabilsinler diye biz kazanacağız.
Öğretmenler atanabilsin, doktorlar mesleğini yapabilsin diye kazanacağız. Marketlerde fiyatları insin, market çalışanları da sattıklarından evlerine götürebilsinler diye kazanacağız. Susadığımız adalet yerini bulsun diye kazanacağız. Ve biliyoruz yalnız değiliz. Çocukların umutlarını, hayallerini çaldılar. O gençler bugün yanımızda. Onların sadece sınav sorularını değil, emeklerini çaldılar. Dizilerini, filmlerini, sözlüklerini, gülüşlerini çaldılar. Aynı görüşte değiller diye hakaret ettiler. Bırakın dünyayı gezme hayali kurmayı, ülkelerinde bile gezemez oldular. Menemene soğan koyacağı zaman bile iki kere düşünmek zorunda olan bir gençlik yarattınız. Ama her şeyin bir sonu var. Hepsi bitecek. 20 yıllarını çaldığınız o çocuklar büyüdü. Sizi onlar gönderecek. Bir oy verecekler, saltanat yıkılacak. Bir oy verecekler, kaçak saray boşalacak. Bir oy verecekler, devlet dairelerindeki tüm Erdoğan resimleri inecek. Tesadüfe bakın ki sadece 21 gün sonra 21 yıllık bir karanlık dönem bitecek. Ben en çok bu AKP iktidarında doğan, büyüyen, şimdi ilk kez oy kullanacak olan arkadaşlarıma güveniyorum. Ben yaptım diyecekler, biz yaptık. Düşmanlaştırmalara son verdik, barışı, kardeşliği yeniden getirdik diyecekler. Ben gönderdim, bu esaret zincirini biz kırdık diyecekler. Bu boğazımıza dolanan rant zincirine biz son verdik diyecekler. Sadece 21 gün sonra 21 yıla yaklaşan bu karanlığa hep birlikte son vereceğiz. İnanıyorum 21 gün sonra halk daha güçlü olacak. Değerli yurttaşlar, bu kürsü sizin, bu meclis sizin, bu ülke sizin ve hepinizin sokaklarda söylediğini bir kez de buradan tekrar edeceğim. Hiç şüpheniz olmasın. Yine baharlar gelecek. Türkiye İşçi Partisi adına 27. dönemin son sözü şudur.